Herkese merhaba. Enfit Athlete'le birliktesiniz. Bugün sizlere ayağımda gördüğünüz mini bantla nasıl egzersizler yapabilirim? Özellikle basen bölgemden şikayetçiysem kalça ve bacak kaslarımı da çok güzel sıkılaştıran egzersizler hazırladım. Gelin beraber hemen takın bandınızı. Görüyorsun ayaklarımda dizler hafif bükülü, squat pozisyondayım. Aç yana. Aç. Bir bacak sabit, diğer bacağı aç. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi sol bacak sabit, sadece sağ bacakla aç yana. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hiç kalkmıyorum. Diğer bacak yanmaya başladı. Bırakmak yok, vazgeç, kalkmak yok. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi öne doğru 1, git geriye 2, 3, 4, 5, 6, hiç kalkmıyorum. 7, 8, 9, 10. Son 10 tane. 1, 2, bir öne bir geriye. 3, 4, yan yapıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hala kalkmadım. Şimdi otur squat pozisyonuna. Aç bacaklarını, kapat ve kalk. Otur, aç bacakları, kapat ve kalk. 7, devam. 8, 9 ve 10. Şimdi bu pozisyondayım. Aç, kapat. 10 tane. 9, 8, 7, yanıyor kalçalar. 5, 4, 3, 2, aç ve bekle. 5, 4, 3, 2, bravo. Dinleniyorum şimdi biraz.
Yandı değil mi? Süper. Bu seriyi ilk yaptığımda bir tur tamamlayabilirim. Daha sonra aynı videoyu başa alıp 2 ve 3 tur yaparsam enfes olur. Tadından yenmez. Şimdi metimi alacağım. Kalça ve basen bütün bayanların korkulu rüyası. Bir pantolon, bir tayt giydiğimizde güzel durması çok önemli. Ama tabii çalışmamız gerekiyor. Bu antrenmanı sadece bu antrenmanı yapıyorsak 2-3 set yapmamız gerekiyor. Farklı bir antrenman yapıyorsak bu antrenmanı başına veya sonuna ekleyebilirsiniz. İnanın çok güzel faydasını göreceksiniz. Şimdi geldim. Yan uzanıyorum. Bileğimin alt kısmına indirdim bandı. Uzan. Aç yana doğru ayağı ve indir. 1, 2, 3. Burada istersen kolunu uzatabilirsin. 4. Ben şu şekilde duracağım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi lastikle beraber daire. 1, 2, 3, 4, 5. Yanıyor, bırakmak yok. 6. Çünkü asıl o yangın hissinden sonra kaslarım büyümek istiyor. Ve son 2 tane. Bırakmak yok. Şimdi ters yöne. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Yandı. Güzel. Bu hissi seviyorum. Şimdi dön diğer tarafa. Yaptığımız antrenmanlar vücudumuzdaki şekillenmeyi elbette etkiler ama yağ yakmamız gerekiyorsa lütfen beslenmenize dikkat edin. Bir diyetisyenle görüşün. Size uygun beslenme programını alın. Sporla beraber yapın. İşte o zaman harika sonuçları göreceksiniz. 1. Önce yukarıya kaldır indir yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi daire. 1, 2. Hareket yaparken vücudum olabildiğince stabil. Öne arkaya gitmiyorum. Görüyorsun. Sık karnını. Burada karın ve bel kaslarında gayet aktif. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi diğer taraf.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Bravo. Bandımı hemen dizlerimin altına aldım. Ayakkabılarımı çıkardım ben daha rahat etmek adına. Şimdi sırt üstü uzanıyorum. Kaldır ayaklarını, parmak uçları sana baksın. Aç bacaklarını yanlara doğru ve yavaşça kapat. 2, 3, 4, 5, 10 tane daha yapacağım ama bu sefer daha kısa. Çok kapatmadan yanlara 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Güzel. Şimdi bir diz yerde bükülü. Bir bacağımı karşıya doğru açıyorum. Lastiğini biraz daha kaldır. Dizinin üstüne koy. Aç yana doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kapat bacağı. Diğer bacak. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Süper. İlk antrenmanımız bu kadar. Hepinizin eline ayağına sağlık. Bu bantla tekrar basen, kalça, bacak hareketleri için videolar çekeceğim. Lütfen siz de takipte kalın. Nasıl antrenmanları istediğinizi, bu videoyu beğenip beğenmediğinizi, bütün eleştirilerinizi, yorumlarınızı lütfen videonun altına yazın. Hepsini okuyorum. Tekrar hepinizin emeğine sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.